Evet, güzel bir Silivri sahil havasından sizlere bir iki bilgi paylaşmak istedim. Cumhuriyet Halk Partisi kulislerinde neler oluyor diye. En son biliyorsunuz müracaat etmeyenler konuşulmaya başlandı. Yani 75 kişi dosya aldı, parasını verdi. Fakat son günlerde bütün listenin 75 kişiden oluşmayacağı, dışarıdan transferlerin olacağı zaten biliniyordu ve konuşulanlar arasındaydı. Yavuz Alçı bunlardan bir tanesiydi. Yavuz Alçı'nın ortaya çıkması, Yavuz Alçı isminin netleşmesinden sonra başkan yardımcılığı konusunda daha önce de ifade ettiğim gibi teknik isimlerin dışındakilerin pek fazla umudu kalmıyor diyebilirim. Ve bu sabah kulislere düşen ve birkaç gündür konuşulan en önemli bilgilerse, en önemli dedikodulardan biri ise AK Parti Silivri Belediyesi meclis üyesi, daha önceki dönemde de bir takım görüşmeler yapılan fakat bir türlü sonuca varılamayan isimlerden biri olan Celalettin Yazıcı'ya bu noktada teklif götürüldüğü, bu noktada görüşmeler olduğu şeklinde kulis bilgileri ulaşıyor. Eğer böyle bir görüşme, böyle bir teklif varsa veya böyle bir şey Silivri siyasetten gerçekleşirse oldukça ilginç bir hareket olacak. Bunun yanında Silivri'nin tanınmış iş insanlarından İsmet Söylemez'e de CHP listelerinde yer verilmek istendiği, bununla ilgili de kendisiyle görüşme talepleri olduğu, bu tekliflerin iletildiği ve ilerleyen günlerde bu görüşmelerin bir netlik kazanacağı Silivri siyasi kulislerinde konuşuluyor. Şimdilik bu kadar diyorum. İlerleyen süreçte tekrar yeni bilgileri, yeni kulis dedikoduları sizlerle paylaşacağım.